Ünlü sanatçı Kibariye, Manisa Belediyesi'nin organizasyonuyla geldiği Manisa'da sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı. Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleştirilen konsere gelen binlerce Manisalı, Kibariye'nin şarkılarıyla kendinden geçti. Kendisine mesir macunu ve çiçek takdim eden Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e de övgüler yağdıran Kibariye, çok yakışıklı ve kibar bir başkanımız var dedi. Manisa Belediyesi geçtiğimiz hafta Hande Yener'in ardından bu kez de Kibariye'yi Manisalılarla buluşturdu. Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleştirilen konseri Belediye Başkanı Cengiz Ergün, eşi Şeyda Ergün, Belediye Başkan Yardımcısı Nursel Usta Mehmetoğlu, Belediye Meclis Üyeleri Hüseyin Köroğlu ve Tamer Çipiloğlu ile birlikte salonu dolduran binlerce Kibariye hayranı izledi. Daha Kibariye sahneye çıkmadan coşan seyircilerden bazıları müzik ayarı yapan ekibin çaldığı parçalarla oynadı. Konserin yapılacağı salona eşiyle birlikte gelen Belediye Başkanı Cengiz Ergün seyircilerden büyük alkış aldı. Daha sonra Kibariye alkışlar eşliğinde sahneye çıktı. Birbirinden güzel şarkılar seslendiren Kibariye kendisine büyük ilgi gösteren seyircilere teşekkür etti. Doğduğu topraklara gelmenin mutluluğunu yaşadığını ifade eden Kibariye, kendisinin Manisa'da konser vermesini sağlayan Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e teşekkür etti.
Teşekkür ediyorum. İyi ki beni çağırdınız. İyi ki geldin başkanımız buradalar. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Gerçekten sayenizde ben buradayım. Sizi çok seviyorum. Önce şarkılarımı söyleyeyim. Sohbet ederiz nasıl olsa diye düşünüyorum.
Şarkılarını seyircilerle birlikte seslendiren ünlü sanatçı Kibariye, hareketli parçalarının yanı sıra duygusal parçalar da seslendirdi. Kibariye'nin şarkılarıyla hareketlenen, zaman zaman da duygusal anlar yaşayan seyirciler unutamayacakları bir gece yaşadı.
Ayrılık olur değil benim için üzülme. Bundan sonra sen de kaybettin, başkasında ararım. Mutluluğu paylaşırken ellerim bomboş Yarınlarım sende kaldı. Şimdi bir şarkı mutluluğu paylaşırken
Konsere verilen kısa arada sahneye çıkan Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Kibariye'ye Manisa mesir macunu ve çiçek takdim etti. Başkan Ergün, Kibariye'yi muhteşem performansı nedeniyle kutlarken, Kibariye de Başkan Ergün'e övgüler yağdırdı.
teşekkürler. Süper naziksiniz. Bayağı da yakışıklı adam ha. 41 kere maşallah. Allah çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Ailesine bağışlasın. Ay çok güzel, çok şık. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ben sizi kime benzettim biliyor musunuz? Erkan Hoca var ya. Hani evet hayır var biliyor musunuz? Aynı benzettim vallahi. Süper adamsın, yakışıklı adam. Alkış, çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz, sağ olun. Peki ne demek? Maşallah, maşallah.
Bu kadar iltifattan sonra bize de bir iki laf düşer herhalde. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Zaten ben seçimi bayanlar ve gençlerden aldım. Öyle söyleyeyim. Evet, Manisa eğleniyor mu bu akşam? Hele hele bu Kibariye olursa benim favorilerimden ve hayranlarınızdanım, onu da söyleyeyim. Mümkün olduğunca gündüz izleyemezsek de gece tekrarlarında tekrar bakmaya çalışıyoruz. Öncelikle Manisalı mutlu, sizleri burada görmekten gerçekten herkes sevinç içerisinde. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Sizler büyüksünüz. Çok sağ olun. 29 Ekim törenlerinde bu kutlamaları yapacaktık. Ama olur biliyorsunuz, her şey nasip meselesi. Sonuçta bugüne nasipmiş. Bir yılbaşı erken kutlaması oluyor bu aslında. Her şey yerli yerine oturdu. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi eğlenceler Manisa. Sağ olun.
Sağ olun. Gerçekten çok nazik. Çok teşekkürler. Allah razı olsun. Maşallah. Ne kadar güzel kelimeler etti. Ne kadar girgin, ne kadar samimi. Çünkü nadirdir böyle insanlar. Gerçekten başkanımız süper. Çok zarif. Zarif eşi. Allah razı olsun. Sağ olun.
Daha sonra konsere sevilen şarkılarıyla devam eden Kibariye hayranlarını coşturdu.
Süper kızlar. Unutuldu, unutuldu, unutulmuş günler mi? Yosun tutmuş duvarlara yazılmış Günler gibi gece bitmez, gündüz bitmez, bu yalnızlık hiç bitmez. Ne kavgam bitti ne sevdam, ömür geçer, gönül geçmez. Unutuldu, unutuldu, unutulmuş güller gibi, yosun tutmuş duvarlara.
Göz içinde aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana.
Bir zamanlar ateşlenen başım.